Altına, et altına.
Et altına.
Evet şefim, sözünüzü bölüyorum.
Beğendi o.
Ben State'e state'e geçsem olur mu şefim hemen?
E, beğendi. Olur olur. Sen ne oldu, açmadı muhabbet seni.
<laughs> Yok şefim, Sıla'yla bir şey konuşacaktım da.
Acıkıyor, acıkıyor.
Tamam.
Anlaşıldı şefim. Görüşürüz şefim.
Amirim bir şey sorabilir miyim?
Efendim?
Beğendi, beğendiye bayılırım.
Gitmeden.
Efendim?
Vezir parmağı yediniz mi peki?
Aa, hayır.
Hanım göbeği.
Hayır şefim.
Dilber dudağı.
Dilber, dudağı.
Kadın budu.
Hayır şefim.
Macar yer. Hadi oğlum. Yapma
Görüşürüz şefim.
Tavuk göğsü.
Kadın budu.
O söylendi. Efendim.
Analı kızlı kalmıştı ya. Onu da söyleyecek.
Analı kızlıyı kaldıramayabilir yani şu an.
Bir dahakine.
Elin Miami'lisine analı kızlı dersen.
Şu arabanın haline bak. Üzüldü lan arabam senin yüzünden.
Analı kızı ağır olabilir.
Ne yaptınız lan arabaya?
evet.
Arabamı üzdü bu.
Ulan kapısı yok, sağ solu yapmışsınız. Buna ne yaptınız?
Hayır, hayır öyle değil. Ee, çal, ee, şey nikah masası.
Nikah
Nikahına beni çağır sevgilim.
Ayağına
İstersen şair olurum senin. Bu adam kim diye soran olursa. Eski bir tanıdık dersin sevgili. Devam.
Yok yok yok.
Var ya, bir an kelebek sallıyorsun sandım.
Lan Bunlar çok değişik bir takım.
şok oldum ya.
Torpak sana diyor ha.
Bana diyemez.
Toprak bence de sana diyor.
Bana diyemez.
Senin süreceğinde.
Kemal.
Ne yaptın?
Adam takla attı. İyi misin?
Ah, Ah,
Çok iyiyiz, çok iyiyiz. Hiç bu kadar iyi olmamıştık. Tırcı Bey.
Aa, aslında bir dakika bir dakika. Ayşegül. Ayşegül bekle.
Bir daha, bir daha söyler misiniz?
Söylüyorum. Hüzmü Kosibir'im, siz gerçekten çok tatlı ve çok sevimli ve çok komiteli bir amiciksiniz.
Ne diyorsun üstü?
Dur bir dakika. Ben Ayşegül senden o repliği bir daha alacağım.
Orospu çocuğu o nasıl atlayış? <laughs> Patladılar. Ee, Duran patladılar bu liman tarafından. Alsınız onları. Departmana dönüyoruz.
Bakmayacağım kadın kimmiş.
Aa doğru. Dur bir karaya bakalım.
Nasıl? Ana, öyle mi geçtin sen? Nasıl ya?
Sonun son altmış altı.
Anons, anons öyle mi geçtiniz amirim?
Sana diyecektim.
Beni departmana bırakır mısınız? Arkada kaldılar arkada.
Buraya mı
Bir çelik yarışı var oğlum. Sen, sen ananı avradını sikerim. Uzak dur benden. Eee, amına kodumun çocuğu. Seni eh, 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 eh. Seni ben ananı sikerim. Amına kodumun evladı seni. Orospu çocuğu. Orospu evladı. Kaltak. Şerefsiz. Hain. Kaltak. Eh, çok gidiyorum. Neyse ben işime devam edeyim.
Çıkamazsın gibi.
Kahrolsun illegal. Vurun vurun.
Ben kimsenin...
Vurun kelepçeyi. Vurun kelepçeyi. Ben şahidim.
Adam kaçtı adam kaçtı.
Aa, zor, zor, zorla aracı İmdat imdat.
Kuzey adam gitti.
Memurum arabayı kiraladım da. Hemen şimdi almaya gidiyorum.
Arkadaşını almaya gidiyordun.
Tam onu alacağım. Onda da ehliyet yok memurum. Yeni geldik şehre de biz. Oradan ehliyete gideceğiz.
Okey, takip ediyorum. Ehliyet kursuna git, tamam mı? Takip ederim.
Olur olur memurum.
Soktuğumun adasına sakın Rus gelmesin, sakın İngiliz gelmesin, sakın kadın gelmesin. Nerede Trakyalı var gelsin ama.
Ya Cemal. Onun
Ananı sikeyim, ananı sikeyim. Anan Darbe, darbe. Darbe başladı. Çabuk geç sesi.
Ben ne yapacağım benim ya?
Şansınızı deniyoruz.
Nasıl yani?
Nasıl nasıl yani? Ya amirim siz üçüncüyü alıyorsunuz şimdi bazı şeylerin farkında değilsiniz. Yalnız ölmek insanı biraz şey yapıyor böyle.
Tamam. Ama sus, vururum karşıdan gelen arabayı görürsün.
Tamam, peki.
Sus adamın cezası.
Bak Dizi senaryosu bak. Adam doktorluğu bırakıyor, illegale düşüyor sırf seni vurmak için ama. Her gün iki posta vuruyor seni.
Ay ne güzel olur.
Kaldırıp kaldırıp indiriyor amına. Hastane çıkışı ayrı, X aracı ayrı.
Bir şey Seni var ya tünele çeker çeker vururlar amına koyayım Skop.
Vurduktan sonra da bak bak Skop her vurduktan sonra da çıkartıp ağzına veriyor.
şey
Sen
Ya lütfen hayır ya.
Hala adam mesaj geldi, ben drone gönderiyorum.
Gibi cevap
adam hareket et. Temiz temiz canlar. Sağ ol, teşekkürler.
Şeyim dünya benim küçük
Ne kadar ırkçı bir göt oğlanısın.
Ne alakası var?
Aa ne alakası var Cemal, çocuk belki başka bir şey demeye geldi.
Ya yaslıyor götünü ya...
Niye çocuğu böyle şey gördün, fakir gördün, hor gördün de. Ne için geldin oğlum buraya?
Şefim cama tükürüp tişörtümle silmek için.
Ya Git ama bas Cemal.
Hadi bakalım.
Ben lafımı geri alıyorum. Sen müthiş bir analizciymişsin ya.
Hey, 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 beyefendi, hey, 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 hey.
Geldi maskot tayfa, geldi maskot tayfa, geldi maskot tayfa.
Aa!
Hey hey, yemek sipariş veriyorlar. Yemek, yemek.
Şunu kelepçeler misin?
Aa! Olan bana oldu ya.
Önünde kavgalar çıktı. Şok şok şok.
Niyazi Allah belanı versin. Niyazi olan bana oldu.
Kafasını nasıl geçirdim?
Biz ne bedelleri dedik lan, bizi bozmaz iki adam.
Oğlum hayırdır lan biz burada
Sen kimsin lan, sen ne Niyazi'nin kankasısın he?
Lan fa kimsin sen?
Hürriyet ben, Hürriyet Vakir.
Hürriyet.
He.
Dostum. <laughs> Bir dakika arayacağım ben seni, psikolojim bozuldu amına koyayım. Lan Hürriyet sen necisin lan?
Aa. Sosis lan, ateşli köpek, hot dog, hot dog, ateşli köpek.
Lan bu Niyazi senin dükkanını orada sallıyor sana hep, herkese diyor ki oradan bir şey almayın diyor.
Ya var ya bak o toy box var ya, memleketi martı bırakmadı. Tavuk niyetine satmaktan onun var ya eceli meceli.
Bir şey söyleyeyim, bu konuyu bir konuşalım. Ben Vision Nation patronuyum dostum.
Ya ne ne orası Vezaniyat?
Haber haber basın merkezi ben yönetiyorum şehri.
Harbi mi lan?
Evet.
Yani şu an şu an şu anın sahibi ya.
Şu an nerenin?
Şu an şu an şu an.
Şu an şu an şu an.
E ateşli köpek, hot dog hot dog.
Tamam ben seni arayacağım birazdan.
Tamam mekandayım dayıcığım, görüşürüz.
Hadi.
Haydi bay bay hacı dayı.
Hadi. <laughs> Yani güzel bir mekana benziyordu. Karalama kampanyası başlatmış bu Niyazi buraya.
Ya efendim hani sokağa çıkın, sokakta hiç martı gör, gördünüz mü beyefendi son günlerde?
Yok.
E niye acaba? Niye martının nesi tükendi?
<laughs> Senin ilk reklamından para almam ben. Şimdi senin maddi durumun sıkıntılıdır. Oğlum senin bu adam bastı parayı haber yaptırıyor lan şu an dükkanını.
Ne kadar bastı?
Yani şöyle
beş bin dolar atıyorum, gel benim reklamı yap onunkine.
Şöyle bir şey oldu. Ee, yirmi bin vereyim dedi, benim haberimi yap, reklam dedi. Bir de şunu dedi. Ee, bir dedi şu Niyazi'nin dedi ateti marteti filan dedi, yaptığını yaparsan dedi on bin veririm dedi o haberi. Hani sana söyleyeyim.
Diyorlar Ya biz ne o büyük.
Hürriyet. Bunlar bir arabaya iki kişi doluşmuş, pala bıçağı filan var üstlerinde, dükkana giriyorlar senin sosisli, haberin olsun.
Mekanı mı basıyorlar? Hepsini deşeceğim.
<laughs> Tamam haberin olsun.
Al gel, şov var,
Tamam kamerayı alıp geliyorum. Tamam dostum tamam.
Bir şey diyeceğim Kuzey.
Niyazi bu Hürriyet adamları toplamış, pala bıçakları döner bıçaklarıyla bekliyorlarmış dükkanda, haberin olsun.
altmış kişi gidiyorum ben de, geliyor adamlar.
Hadi bakalım görüşürüz şeyinde.
Hey, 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 beyefendi, hey, hey,
Geldi maskot tayfa, geldi maskot tayfa.
Ay, Merhaba Vezire takipçilerim, ben Çağlar.
Hey, yemez karım böyle, yemez yemez.
Merhaba Vezire takipçileri, ben Şaban Çevik. Sosislerin önünde hala bıçaklarıyla kavgalar çıktı.
Söylemiyorsa
Çok çok çok.
Ha?
İşte o sevmiyordur. İşte başkası vardır. Yok işte oyalıyordur.
Melek, ben sana tek bir şey diyeceğim.
Bir şeydir.
Ben sana tek bir şey diyeceğim.
Ha.
O zaman etrafındakilerin sesini değil de kalbinin sesini dinle. Ulan anlayayım da bir de. Ha, anladın mı? Hadi bakayım.
Ya sence kulak asıyor olsaydım bu zamana kadar, yani ne zaman sen geldiğinde sana kötü davrandım ya da normal davrandıklarımdan farklı davranış
Yok yok. Aa, bu kime geliyor? Bu kime geliyor?
Çekil.
Bu kime geliyor? Bu kime?
O şefe gelmiş.
Bu ne?
Şükrü'ye geliyor. Şükrü'ye geliyor.
Nereye geliyor? Aç yolu, aç yolu. Aç yolu. Aç yolu. Aç yolu. Şükrü.
Ha, hak ettiğini buluyorsun.
Şükrü. Şükrü vurdu, gol oldu Şükrü.
Hayır, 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 bakmıyorum. Hayır.
Hak ettiğini buluyorsun, aynen öyle.
Gençler biz göreve gidiyoruz.
Oğlum G P S'i açmaz telsizdedir bak John Bro.
Cellat. Başkomiserim, özür dilerim, biz kimse yok diye öyle bir şey konuşuyorduk ya. Ya.
Yarrak kafası öyle kalırsın. Bak bu iki oldu, üçüncü de var ya.
Evet evet. Hoş geldiniz başkomiserim.
Yavaş yavaş söyler misiniz? Ben anonsu yaparken dinlerim.
Tamam.
Edim üç, on yirmi yedi, on doksan dokuz, akabinde on sıfır sekiz efendim.
on doksan dokuz, akabinde on Bravo.
on sıfır dört. on sıfır dört efendim.
Çaylak bir ricam olacak. Bir bakiyeniz yetersiz der misin?
Yetersiz bakiye.
yüz metre sonra sağa dönün der misiniz? Başakşehir'in yeni
Şey der misin?
Onu diyen kimdi?
Ne diyeyim efendim?
Yeni rota oluşturun. <laughs> Gülmekten söylüyorum.
Amirim hatta biri girmiş.
Kim girmiş?
Rota yeniden oluşturuluyor.
Bilmiyorum, Tanıdık değildi.
Oldu mu efendim?
Mükemmel.
Başakşehir'in
Bankaya gireceğiz. Böyle mi?
Evet, evet. Biraz daha böyle şey konuşuyorsun ama.
Nasıl? Dilimi mi şey yapayım şu an?
Evet, evet.
Merhaba bir ne takipçilere bugün.
Yok olmuyor, olmuyor.
Merhaba arkadaşlar. Bu şekilde. Ne oldu oğlum? Oldu mu?
Amına koydum. O nasıl bir gülüş ya? Ananı sikeyim, kulağım patladı amına koyayım.
Harbi kulak antrenmanına koyayım.
Bak amına koydum, gözüm düştü.
Artık şu yağlı saçını sikeyim.
Hala yağlı saç diyor ya, sen modadan ne anlarsın?
Bana mı diyor? Bana mı diyor? Karnım
Sok, sok, sokayım ya.
Hacı. Sabiha Gökçen'e benziyorsun kız aynı.
Lan paraşütle indim de yanlış markete inmişim amına koyayım.
Naciye, Naciye izliyor musun beni?
Bros bire inmişim he.
Naciye izliyor musun? Sana özel koreografi yaptım.
Hani nerede?
Dur çekileyim de bana vurmasın.
Gelsin lan içeri. İyi gel de bıçaklayayım seni. İyi. Gel de bıçaklayayım.
Hayır hayır hayır.
Hayır hayır rehine var yapma.
Dur ya gözlerini alıyorum şu an.
Seni yok edeceğim Naci. Beni yakalayamayacaksın. Görüyor musun lan beni?
Malik iyi bak.
Rehine ne yapıyorsun rehine?
Malik iyi bak.
Ben de ben de.
Rehine yok, rehine yok.
Allah! Ananı. Ne oluyor lan?
Uzak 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 dur uzak. Uzak dur uzak elimden kayın uzak dur.
Sana koreografi yaptık Naci. Sana özel koreografi yaptık.
Malik iyi bak.
Ne yapıyorsun?
Yaşındasın.
yirmi üç.
Tamam ver şimdi cevabını.
Ne?
Megafondan ver.
Tamam bir dakika. Olur.
<laughs>
Aa çekti.
Nasıl olur? Ne olur?
Teslim oldun sanırım. Oluyorsan.
Ne oluyor?